Toparlasın enerjisi var.
Ali abi fişek atayım mı?
Ne?
Fişek atayım mı?
Bir şey varmış şöyle.
Gel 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 basalım ya, ne bir şey ya.
Basma basma, bir baygın verelim.
Bin ya bin.
Bilmiyor ki arabaya. Takıyor.
Tamam siz basın.
Nerede?
Watch out!
Bomba attım, dikkat edin.
Aldım aldım aldım. <laughs> Woohoo! İşte bu, işte bu. Dörde tek. ES attım arkadaşlar, ES attım.
Helal olsun abi.
Vallahi ES attım. Bir kilim var idi, 4 kill. ES attım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani sinirim bozuldu. Yani kill yok kardeşim, kill yok. Ne yapacağım ya?
Abi 6x ya da 3x lazım.
O her şey var kanka ya. Her şey 6x var, Groza var, her şey. Yani bunlar ne yapmış ya? 8x var. MK var. Gelin alın MK'yı ya. MK süper. Valla adam MK ile vuramadı bana ya. Ne kadar kolsuz insan ya bunlar. <laughs> Allah. E tamam, burayı 3x çok güzel ya.
Yok niye adamlar? Dipçik yok.
Ne?
Dipçik M4 dipçik lazım.
Yok kanka, ben de dipçisiz oynuyorum. Uzatılmış şarjör var mı? Kanka benzin alsanız yedek benzin alın. Şimdi Rush'a gideceğiz yine.
Bende yer yok çantada.
Tamam. Tamam hadi hadi gelin.
Durun bekleyin.
Araba nerede?
Durun, bunu bana salın. Salın bana.
556 olan var mı ya?
Gel siz gelin. Orada araba var arkanızda.
Şimdi bana gel. İçeriye gir. Abi bizim çocuk fişek atmış.
Ne?
Allah abi. Bizim 3 numara fişek attı. AVM var. Salsana. Gelin abi. Prison tarafına gelin. Burada adam var.
Tamam.
Geliyor. Yöne doğru kaldı.
Adamlar içinde ya. Adamlar içinde gitti ya.
Tamam biz tutacağız.
Gel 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 gel. Nereye gittiler?
Numara turboya bas turboya.
Ben neye basıyorum kardeşim? Buradalar.
Watch out!
Dur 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 dur. Benzin bitti ya.
Arabaya atla, arabaya atla. Bak geliyor.
Kardeşim böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Bu ne ya?
Ne pusucu çıktı abi.
Kuşlar ya.
Baba <laughs> tiplere bak. Bomba atsana. Ya da atma, tamam vazgeçtim. Atma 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 atma. Lan oğlum ne yaptın?
Helalsin be abi.
Ya bu kim ya? Hah.
Welcome to Hyper Lines.
Bunu aldık.
Hope you will have an exciting journey.
<laughs> Aldık vallahi ya.
<laughs> Var ya alamasaydın var ya bizim 4 numara T nerede?
<laughs> Allah. <laughs> Ya adamın arkasıyla ne kadar koşturduk arkadaş ya.
Lan öteki loot'u içinde gitti. <laughs>
Awesome.
Öteki arkadan vurmasaydı alacaktım mı?
Daha vardı içeride.
Yok yok yoktu. Sür. İki kişiydiler ya. İki kişi görmüş.
Öteki şeye gitti ya.
Alan ortasına git adam vuralım kanka ya. Kill yok. Bu arada arkadaşlar çok aksiyon dolu maç oynuyoruz tabii. Bu videoyu umarım izleyip beğenirsiniz arkadaşlar.
Kardeşim otomatik pilot açtıysak yan koltuğa geçti. Adam görsen sen de.
Bak iki tane işaret şey düşmüş, yani şey drop düşmüş iki tane.
Watch out!
Bak araba, arabanın önüne sür. Önüne sür. Woohoo!
Ya.
Woohoo! Aman tanrım. Ne yapıyorsun Ali Baba?
Tutmadı ama.
Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi artık bu maç yani bu videoyu beğenmeniz lazım arkadaşlar. Vallahi yani beğenmeniz lazım arkadaşlar. Yani bu arada
Watch out!
arkada adamlar var dropta.
Aa adam var. Abi burada benzin var.
Çok uzak arkadaşlar, sürmeniz lazım üstte. Arkada da adam var.
Abi arka var arka.